Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün oda gezintisi yapacağız. Bura e, gördüğünüz gibi kardeşimle benim odam. Arkadaşlar.
Bizde bizim bir de telefonumuz var arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle e, burada şöyle stickerlarım var. Kelebek sticker'ım. E, kelebek yine e, böyle hasta olmuş. İşte küçük küçük şeylerim var. Buraya Justin Bieber'ın çıkar çıkartmaları var. Burası şöyle benim odam. Ay benim dolabım. Burası da kardeşimin dolabı. Arkadaşlar burada elbiselerimiz var. Burada kardeşimin oyuncağı var. Şöyle. Bu e, pony, My Little Pony. Şöyle konuşuyor arkadaşlar.
Merhaba, ben Pinkie Pie. Anneciğim karnım acıktı.
Acıktı diyor filan.
Bana mama verecek misin? Bak, yürüyebiliyorum. Ellerimi tut. Merhaba, ben Pinkie Pie.
İşte öyle diyor. Şurada benim Nuea.
Anneciğim karnım acıktı.
Şöyle Nuea. E, ruju parlatıcım var.
Bana mama verecek misin?
Şurada benim birinci sınıfta Mersin'de şöyle
Bak, yürüyebiliyorum. Ellerimi tut.
bir e, okulum vardı. Bir de birinci sınıftım o zaman. Şöyle Barbie bebeklerimden çıkmam. E, şu gördüğünüz gibi lastik. Bu kardeşimin çantasıydı. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir pony daha var. Böyle bu. Bu da konuşuyor. Pili bitti sanırım. Buna ayağına basınca konuşuyordu ama pili bitti. Şu Pamuk Prensesimiz kısa kollu giymiş. Ayakkabıları da pembiş pembiş. Şurada arkadaşlar ikizlerimiz var. İkizlerimiz. Bu benimdi. Bu yok. Bu benimdi. Bu kardeşimin de. Burada kardeşim için küçük ayıcık e, annesini arıyor diye bir şeyimiz var. Masalımız var. Arkadaşlar. Şimdi bir de burada çekmecelerimiz var. Burada benim kitaplarım falan var.
Burada da gözlük, oyuncak para, fotokopi falan var. Orada da çekmece var arkadaşlar. Bu çekmece böyle bir çekmece. Yine kitap. Burada top var. Seken top. Bu da var. Arkadaşlar böyle şeylerim de var. Burada yine kitaplar, dosyalar, kitaplı fotokopilerim de var. Arkadaşlar dediğim gibi burada da kitaplarım var. Şöyle gösterdiğim gibi. Buralar sırf kitap. Burası sırf kitap. Buradan sırf kitap değil. iki üç tane kitap var arkadaşlar. Arkadaşlar şurada kardeşimin aynası var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yorumları da yazın lütfen.